Ah aşkım aman aşkım, sen ne dersen tamam aşkım, acılar için.
Anam, küçük ama şişko ayaklarıma bu pembiş çoraplar çok yakıştı. Ellerim de öyle kız. Küçük ama şişko. Olsun, elim ayağım tutuyor ya. Problem yok. Çok şükür.
İki kat sürünce bayağı kapatıcı oluyor bu arada.
Bayağı.
Gerçekten. Bu ne oldu şimdi? Bak bu tek kat, bu iki kat. İnanmıyorum. Hakikaten inanmıyorum.
Çok iyi oldu.
Evet.
Ay ay ay, Etiler'in girişinde ne güzel bir kadın var böyle ya. Baksanıza ya. Hemen böyle ileride Cookshop falan var ya. Ay kız Selin. Bak ama gel bak, story çekiyorum gel. Baksana. Sana da bir bini yaptırdım.
O masanın gördüm, güzel.
Kalemler de çok güzel olmuş.
Zübeyde bana şöyle bir şey aldırsanız da güzel ya. Benim odadaki iğrenç.
Ya hiçbir şey beğenmezsin ki sen.
Kötü aşkım ama.
Ya bir şey söyleyeceğim, dur ya. Toplantı var içeride de. Selin Beauty Center için görüşmeye gelenler bize böyle arada böyle Pelit'ten bir şeyler gönder getirin ya. Ele boş gelmeyin ya. Bazı <laughs> bak içeride şu an bir ilden gel. Hangi il var içeride?
Hiç bilmiyorum.
Elazığ. Elazığ var. Niye eliniz boş geliyorsunuz? Bak burada bu kadar insan çalışıyor ya. Böyle güzel bir kampanya var. Ben söylerim yani bunu Yiğit'ciğim. Okey mi?
Okey.
Efendim şu an tüm storylerim yurt dışı için. Yurt dışı için çok güzel kampanyalar varmış. Haberiniz olsun. Türkiye dışından, tüm dünyadan takip eden bütün takipçilerime sesleniyorum. Selin Beauty ürünlerinde şu an orada gene kampanyalar devam ediyor. Hatta belirli bir bütçe üstüne kargo bedava. Ona göre hatta orada depomuz olduğu için hızlı bir şekilde temin oluyor. Öyle 15-20 gün falan sürmüyor. O yüzden yurt dışındaki takipçilerimize buradan kocaman öpücüklerimi yolluyorum. İyi günlerde kullanın. Buraya hemen Instagram adresini bırakıyorum. Selin Beauty EU. Oradan alışveriş yapabilirsiniz. Ne yapacak? Oh no.
Ya inşaatım ne yapılacak?
Oh no. <laughs> Aşkım bir yan döner misin lütfen? Ay çok güzel. <laughs> Geldiniz efendim canım menajerim. Ben uyuyacağım kızım, saat ne oldu?
Kalk fal bakacağız.
Ne falı ya?
Hadi hadi aradım.
Ramon'la mı?
Evet konuştum, bekliyorum.
Ay Ramon ne oluyor ya gene? <laughs> Ama şöyle bir durum var, söylemek istiyorum. Ramon benim arkadaşım olduğu için yaklaşık 5 senedir bir buradan istiyor ki böyle onu şey yapayım. Ne derler? Ballandıra ballandıra anlatayım. Yani sizler de zaten birçoğunuz artık tanıyorsunuz onu. Bir poflamamı istiyor Ramon. Şimdi buna fal bakacak ya.
Aşkım haklı ama. Hak ediyor.
Haklı. Hak ediyor, doğru.
Hak ediyor aşkım.
Ben nelerine şahit oldum. Ben nelerine şahit oldum.
Daha da bekliyorum. Daha da bir şeyler oldu anlatacağım. Önce baktırayım.
Sen Selin Beauty çalışan kızları telefonla konuşuyor. Kahvelerini sol. Gördün mü sen onları dün bile ben?
Görmem mi sana şey yapmıyor? Resim çekip gönderdim ya.
Artık Ramon yani orada bile seni dedim ki artık orada bile story atamayacağım dedim yani. Hani gördüm çünkü o kızların hali, Selin Hanım Ramon'a bir teşekkür etseniz diyor. Bana diyor kızlar Selin Hanım bir teşekkür edin. Ben telefon açıp teşekkür ettim Ramon'a ama şimdi telefon açıp teşekkür etmeyeyim. Kızlar siz de baktırmak isterseniz baktırın. Bak ben bile içtim daha, ben 10 gün olmadı bak.
Evet.
Benim 6. hisleri tavan olan arkadaşım Ramoncuğuma buradan teşekkür ediyoruz. Ramoncuğum önce buna bak.
Evet bekliyorum sabahtan beri.
Evet, bunu artık buna en son ne dedim bilmiyorum ama ben tahmin edebiliyorum az çok.
Akşam olsun da bakayım diye.
Siz de baktırmak isterseniz telefonda link şimdi ben bulurum, hallederim onu. Link koydum, Instagram'ını da yazıyorum zaten Ramon'un. Baktırırsınız, hadi el salla bari Ramon'a.
Ramoncuğum bekliyorum.
Ramoncuğum bak yeterince ballandırdım seni ama hak ediyorsun. Hadi bakalım. Birazcık bilerek açık renk sürdüm ki kapatıcılığı görün diye. Bakar mısınız? Yani ben istesem şu an kendi ten rengimi sürerdim ama görün diye açık sürüyorum. Birazcık. Bunu komple bitireyim. Veya ben bunu komple dağıtırım bile yani. Çok böyle açıkta durmaz. Bu arada şu an light sürüyorum. Yani benim kışın sürdüğüm renk. Şu an ben medium'um. Haberiniz olsun. Şu an ben medium kullanıyorum. Dark değil. Bu arada extra light de var. Daha pembe beyaz kadınlar için. Ben kışın herhalde extra light da kullanabilirim. Bu yüzüme sürdüğüm light görüyorsunuz. Bu light ile yapılmış olan makyajım. Birazdan da medium'la yapacağım. Yani benim şu an yaptığım renkle. Yani senin niye böyle hayalet gibi olduğunu demeyin sakın bana, tamam mı? Sırf açık renkli hanımlar görsün diye. Ben kışın bu rengim biliyorsunuz. Şimdi içinde asla kızıllık olmayan dünyanın en güzel terakotasından bahsedeceğim size. Şöyle bir vuruyoruz. Bakın şimdi bilerek beyaz yaptım ki görün diye.
Bakın. Aynı şekilde burayı da yapıyorum. Ben çok fazla beceremiyorum ve çok hızlı yapıyorum. Çünkü niye? Ben genelde işe falan gittiğim için hızlı yapmaya alıştım. Siz alın bölgemize de sürüyoruz. Böyle dağıt. Şu gözümün üstüne de ben bir terakota süreyim. Çünkü burası da oldu, burada olmadı. Bitti. Bu kadar. Böyle bir makyajla görüyorsunuz. 4 story'de bitirdim yani. 4 cildi. Sizi kocaman öpüyorum. Gerçekten inanılmaz mutluyum. Bu videoyu neden çektiğimi bile bilmiyorum. Belki mutluluktan, belki işim yani sosyal Trendyol'la olan işbirliğimiz. Bakar mısınız ne kadar güzel gözüküyorum. Yani hiç beyaz tenli kadınlar da sürebilir. Bak ama gel bak, story çekiyorum gel. Baksana. Sana da bir bini yaptırdım.
O masanın üstünde gördüm, güzel.
Kalemler de çok güzel olmuş. Milad'ın simgesi.
Zübeyde bana şöyle bir şey aldırsanıza güzel ya. Benim odadaki iğrenç.
Tamam bak.
Ya hiçbir şey beğenmezsin ki sen.
Kötü aşkım ama.
Ya bir şey söyleyeceğim, dur ya. Toplantı var içeride de. Selin Beauty Center için görüşmeye gelenler bize böyle arada böyle Pelit'ten bir şeyler gönder getirin ya. Ele boş gelmeyin ya. Bazı <laughs> bak içeride şu an bir ilden gel. Hangi il var içeride?
Hiç bilmiyorum.
Elazığ. Elazığ var. Niye eliniz boş geliyorsunuz? Bak burada bu kadar insan çalışıyor ya.